Ağlamak değil bir şey. Herkes ağlayamaz. Gözyaşı Allah herkese nasip etmez. Bu gözyaşı işte içeriden gelen bir şey. Rabbimin verdiği. Yaş gelmeyen gözden sana sığınırım diyor Allah. İşte doymayan kalpten, yaş gelmeyen gözden, fayda vermeyen ilimden. Onun için Rabbim diyor ya, gözlerim çok yaşlı. Babamgil Orta Asya'dan gelmişler. Bu Gümüşhane'nin bir köyüne yerleşmişler ama hangi aslını bilmiyoruz. Ondan sonra babamgil bu köyde kaldıktan sonra biliyorsunuz doksan Harbi'nde, Rusya doksan, Rus, Rus Harbi'nde babamgil, de, dedem daha doğrusu, dedem buradan gitmiş Yozgat'a. Yozgat'ta dedem orada kalmış. Daha babam üç yaşındayken dedem orada vefat etmiş. Şimdi Yozgat'ın Dedik köyünde. Ondan sonra nenem, babaannem, babam, daha babam üç yaşındaymış, dönmüş gelmişler tekrar buraya. Hani köyümüz yine vatanımız diye. Burada babam annemle evlenmiş. O burada kalmışlar. Babamın dokuz tane çocuğu olmuş. Bir kardeşim şeyde ölmüş zelzelede, Mustafa diye. Ondan sonra annemin beş tane kızı olmuş. Beş kız olduktan sonra babam işte bir tek ben olmuşum. Babaannem de ben erkek çocuğu oldu diye bana dokuz tane kurban adamış. İşte bir yaşa gelince bir kurban falan. Yedisini kesmiş, ondan sonra vefat etti. İki kurban kaldı. İşte ondan sonra ben büyüdüm. Babam yaşlıydı, bir de şeydi, çok mazlum bir adamdı. Yani işini bilmezdi. Hep tevekkeldi. Her şeyi Allah'a tevekkel ederdi. O dokuz on yaşında bütün işleri benim omuzuma bıraktı. on üç yaşında falan on beş tane malla kışı geçirdim böyle. Herkes dedi ki bu bahara çıkarmaz dediler. Çok çalıştım. Ondan sonra işte rahmetli anam hastalandı. Çok hastalık çekti. Hastalıktan sonra vefat etti. İlkokulu bitirdim ben. Daha da başka okuyamaz. Zaten kardeş bir tek orta, bir ortancı kardeşim babam ile okutacağım dedi. Gömleğimi satıp okuyacağım dedi. Babam da bir tarladan otuz bin lira para almıştı ki çok büyük paraydı. altmış, elli dokuz altmış ikide. O parayı genelde onu harcadı okutmak için. O da okumadı, bıraktı o.
İlkokul üçü bitirdim. Ok- okumaya pek hevesim yoktu. O zamanlar köylülerin gençleri, yaşları hep oyun oynarlardı. O oyunlara çok hevesliydik. Zaten okuma çok önemli değildi o zaman. O zaman iki şeye çok önem verirdi. Bir şoförlüğe çok önem verirlerdi. Bir de bir öğretmen olursa okursa. Yoksa okumayı çok sevmezdi. Çünkü okuma şeyi böyle toplumda alışkanlık yoktu. Birkaç tane öğretmen çıktı bizim köyümüzden, o kadar. Onun için biz de okumadık. Zaten okumaya da pek yani şey olarak e, benim zihin olarak okumayı pek şey yapmıyordum. İlkokulu sekiz senede zor bitirdim ortayla. Ama ondan sonra çok kitap okurum şimdi. Şimdi çok okurum. Yani bu böyleydi köyün hali. Okulu bitirdim, reçberliğe başladık. Çalışıyorum. Babam zaten her şeyi bana bıraktı. Odun, kışlık odunu getiriyoruz. İşte yazlık gidip tarlamızı ekiyoruz. Yoncamızı biçiyoruz. Hayvanların ihtiyacını gördük. Evin ihtiyacını yapıyoruz. Unumuzu yutuyoruz. İşte bu köy hali, böyle hayatımızı geçiriyoruz.
İlahi dostun bağına, ilahi dostun bağına, girmek diler can bülbülü, girmek diler can bülbülü. Külli varım dost uğruna, külli varım dost uğruna, yapmak diler can bülbülü, yapmak diler can bülbülü. Külli varım dost uğruna, külli varım dost uğruna, yapmak diler can bülbülü, yapmak diler can bülbülü.
on dört yaşında beni nişanladılar. Askerden çok önce evlendik. Şimdi benim rahmetli babam o zaman ben çok ufağım. Biraz da böyle kaş göz fazla yok. Çok da hani kızlar bize şey vermiyor yani gönül vermiyor. Rahmetli babam ölen bir adet vardı. beş altı kişi şey düğür gitti yani. Gitti ama kimse beğenmedi, kimse gelmedi. İşte bizim hatuna gitmiş. Ben tanımıyorum da. Orada bizi nişanlamışlar. Nişanlamışlar. Biz de işte o sene hem anam öldü hem bir kız kardeşim vardı, evlendi. Tamamen bizim evimiz böyle büyüksüz kaldı. Yani hiç şey yok. Bir küçük kız kardeşim var işte o gelen. Ondan sonra ev verdi babam bizi bir sonbaharda. Akrabalık var ama esten bize böyle gidip tanıma mümkün değil. Hatta nişanlandığın zaman bir o nişanlının evinin önünden geçtiği zaman gençler seni suya basar, geçemezsin oradan. Öyle bir şey de yok. Evine gidem, tanıyam, oturam, konuşam, bunlar yasaktı. Şimdi, şimdi bunlar var işte günlerce böyle gezmek falan.
Tanışma yok. Yaradana kurban. Aynı anlattığı gibi tanışma falan yok. Komşunun kızı işte, komşunun oğlu. He yok, hiç görüşme, görüşme yok, öyle bir şey yok. Ondan sonra ben de işte ilkokulu bitirmişim. Beşten çıktım işte. Ondan sonra evlendim mi verdiniz mi verdiniz, aldınız aldınız işte tamam öyle. Düğün olduk. Atına gelin oldum. At, atımız var. Önce atlar vardı ya. Ondan gelin oldu. Atın üzerinde bile durmuyordum. Duramıyordum yani. O zaman o kadar küçüktüm, bir de çok korkuyordum. Bir akrabamız vardı fazlayım. Dedi ki ne geberdin, öldün, öldün dedi. Öleceksin ne dedi. Öyle ağlıyorum. Gitmiyorum diyorum ana. Ben bunu ata niye bindirdiler? Öyle yani. Hiç ben öyle bir evlilikmiş, şuymuş, buymuş, öyle bir şey bildiğimiz yok. on dört mü on beş yaşında yoktum ben de. E, aynı. Rahmetli kayınvalidem demiş ki ben demiş bunu hani gelin olarak almıyordum. Yumurt çocuğu. Ben de çok hani şey yapmış. Abim de rahmetli, babam yok. Annem de abim de rahmetli oldular. Dedi ki böyle böyle vere, verelim dedi ver. Ben dedi abim dedi ki bu dedi çok küçük dedi. O evden de baş yani gelemez. Bir şey yapamaz dedi. Bunun bu kayınvalidesi vefat etti dedi. Gelin dedi bunu çayalım dedi. Hani git vermeyelim abim rahmetli. Yengem de akrabası teyze çocuklar bundan benim yengem. Olmaz dedi öyle bir şey. Öyle bir şey olur mu dedi. El alem ne der dedi. Olmaz dedi. Olacak dedi yengem de rahmetli. Ondan sonra bir gün abim beni çağırdı rahmet canı olsun. Dedi ki Gülsen bak sana bir şey diyorum dedi. Böyle böyle sen dedi gitmek istiyor musun dedi yani. Böyle böyle vereceğiz. Ben de ağladım. Ben abimin yanında babam değil. Hiç konuşamıyorduk abimin yanında bile. Baba zaten doğru düz görmedik. Ben de ağladım çünkü demek dedi gönlüm var. Ben de nasıl ağlıyorum nasıl ağlıyorum gönül ne ben gitmiyorum diyorum. Hani istemiyorum. Ondan sonra rahmetli yengem işte çok şey yaptı. Olacak gideceksin olacak. Ben çok şey yaptı. Hani teselli etti. Halasının oğluydu ya. İşte öyle oldu bitti Allah'a şükür. Üç tane çocuğumuz var. İki oğlan bir kız. Allah'ın bağışlasın cümlemizinkini de. İkisi oğlanlar Refahiye'de, kızı İstanbul'da. Kızın dört tane çocuğu var. İşte öyle. Çok sert idi, konuşturmazdı. Hiç konuştuk yani konuşamazdın yanında. Hiç öyle hemen ağzını kapatırdı. Sus konuşma, sen konuşamazsın, sen konuşma. Öyleydi yani. Öyle çektik bu ana geldik Allah'a çok şükür.
Tabii yeni evlendiğimiz zaman sıkıntılarımız oldu. Hem köydeki sıkıntılar, hem annem ölmüş, üç tane yetim kardeş kalmış üzerimize. Bunun yanında maddi sıkıntı var. E, çocuğuz da, onun için bazı sıkıntılar oldu ama altmış yıldan beri çok iyi bir eş olarak, çok bir iyi bir baba olarak hem çocuklarıma hem kendisine en iyi şekilde yarattım. Orada da Burada çalıştım, gurbette çalıştım, getirdim. Yani kimseye muhtaç etmedim. Bugün de kimseye muhtaç etmedim. Hem çocuklarım hem bunu. Neden İstanbul'a gittim? İşte diyorum işte şartlar ağırlaştı. Artık daha baktı ki herkes gidip geliyor. Bakıyorsun oradakiler tamamen değişik. Kimisi bir radyo alıp geliyor. Kimisi efendim o zamanlar geliyor bakıyorsun cebinde para bol. Burada tarla alıyor, efendim at alıyor, başka bir şey yapıyor. İstanbul'a gitmiş gelmiş bakıyorsun zaman zaman traktör alıyor. Biz de bununla heveslenerek buradan kalktık. Geçici olarak önce gittim askerden önce. Hep geçici gidip üç ay beş ay çalışıyordum. Ondan sonra tabii yirmi beş sene çalıştım orada. yirmi beş sene sonra emekli oldum. Emekli olunca da döndüm geldim doksan beşte buraya. Bu evi yaptım. Şimdi burada bakkal açtım doksan altı doksan yedide. O günden bugüne çalışıyorum. Şükür olsun Mevlam'a.
Amcanın İstanbul'a gitti. Ben köyde kaldım. İşte yetimlerimiz vardı. İki tane kaynım, bir görümcem, bir görümcem. Ondan sonra okula falan gitmiyorlardı. Daha gitmiyorlardı. Okula gittiler. İşte ne bileyim onlarla beraber yaşadık durduk. Bu gitti gurbete işte İstanbul'a. Kayma, kaynatam vardı. Kaynatamla da işte köy işi. Çalıştık, reçberlik. Allah'a çok şükür. Kimseye de muhtaç olmadık.
Ben bir yarın bakışına mailem, ayda bir kerece görsem kailem vay, vay vay sürmelim vay. Ayda bir kerece görsem kailem vay, vay vay sürmelim vay. Ben senden selamı keser değilim, ölmeyince vermem yari ellere vay, vay vay sürmelim vay. Ölmeyince vermem yari ellere vay, vay vay sürmelim.
Gençliğinde çok sertti. Biraz hani bayağı sertti. Hiç konuşamıyordum yanında. Ondan sonra biraz yaşlandıktan sonra da işte önceki şey kalmadı hani. Siniri falan kalmadı Allah'a şükür. Çocuk, çoluk çocuk ev sahibi oldular, evlendiler, çoluk çocuk sahibi oldular. Biz de hacıyla baş başa kaldık. Daha ev, hani kavga etmeye gerek yok. Yaşayıp gidiyoruz Allah'a şükür.
Hizmeti çok severim. Hem içeride hem dışarıda. Evde en ufak bir eksikliği çok zaman ona yaptırmam. Ayaklarından ameliyat oldu diye. Yeri gelir çayı yaparım. Yeri gelir bilmem halı, halısını yıkarım.
Yapıyor, evet.
Yeri camları silerim o çalışamıyor diye. Bu tür işler hep ben yaptığım için artık o da bakıyor ki şimdi çok çalışıyorum. Artık daha sesini çıkarmıyor.
Şimdi yapıyor, çay da yapıyor. Hani her şeyi de yapıyor yani. Gücüm yetmedi. Süpürgeyi yapıyor. Diyorum ki hacı böyle böyle hani yapamıyorum dizlerimde. Yapamadığım zaman öyle şey yaptığım zaman alıp süpürüyor. Sağ olsun.
Camları bile ben siliyorum.
Allah razı olsun. Ha?
Camları bile ben siliyorum.
He, camları da siliyor. <laughs> Camları da siliyor.
Halıları yıkarım, camları silerim, yerleri temizlerim.
Bak o yukarı üst katların camını hiç de ben
Sabahleyin kalkar erkenden çay demlerim, sonra o kalkar Söyle mesela püskürtle beraber bir çay içeriz. dokuz onda da kahvaltı yaparız. Ee, şükürler olsun. Rabbim son zamanlar çok güzel bir hayat verdi bize. Çok mutlu yaşıyoruz. Rahatım da, çok rahatım. Yani hayat bir şeye, yelkene benzer. Bazen oraya savuruyor, bazen her zamanın biri olmuyor. Ee, sinirli zamanın oluyor. Örnek vereyim, dışarıda bir şeyliğe, haksızlığa tahammül edemiyorsun. E, bazen de gelip evde o şeyi, haksızlığın tesiriyle evde bazı hususlar oluyor. Ama şükürler olsun. Şimdi bakkaldan başka kimseye uğraşmıyorum. Diyelim ki o bana darıldığı zaman ben hemen gider barışırım. Halatı sorarım. Ya da derim hacı bana bir çay getir. O da hemen o ufak kırgınlıkları şey yapar, unutur. E, aile böyle yürür. Yoksa yani zıtlaşmayla, efendim birbirinden kavga yapmayla aile yürümez. Eskiden bize bir kural var. Derlerdi ki gelinler evlenirken beyaz, o zaman şey vardı, ihram vardı. Böyle beyaz şimdi gelinlik yoktu. Bu beyaz gelinlikte gideceğin, kefenden çıkacaksın. Ona herkes inanırdı. Kimse ayrılmayı düşünmezdi. Çünkü ay bir yuva yıkıldığı zaman gök kubbe titrermiş. O kadar ki şeymiş, e, acı verilmiş. Bir serçenin yuvasını yıktığın zaman feryat eder. Yuvayı yıkmayacaksın, yapacağın devamlı. Elinden geldiği kadar.
Yine ağladı.
Onun için
Yine ağladı. Daha ağlama, sus. Şimdi daha çok duygusal oldu. Çok çok. Hemen baksana bir şey olana kadar hemen ağlıyor.
sıkıntılarım, gözyaşım. İşte çok efkarlıyım. Birisi en ufak bir çocuğu bir şey, şey görsem, bir hayvanı görsem gözümden yaş geliyor. Mesela işte Çanakkale okurken hep gözlerim yağmur gibi akar.
Sonra sonra oldu. Önce pe, önceden pek bilmiyorum yani öyle o kadar değildi. Şimdi kitap okurken bakayım, bakayım ağlıyor. He. Bazı da kızıyorum, ne, ne var da diyeyim ağlıyorsun, ne acım ne var?
Ne ağlarsın benim zülfü siyahım, ne ağlarsın benim zülfü siyahım. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Göklere erişti feryadı ahım, bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Göklere erişti feryadı ahım, bu da Bu da geçer.
Vallahi tabii ki yaş yirmi, yetmiş dört ama ben kendimi yirmi yaşında hissediyorum. Hiç buradan Erzincan'a kadar yürüyerek gitmeye giderim evvel Allah'ın izniyle.
Gitti mi yani yürüdü mü?
Kendimi pek yaşlı görmüyorum çünkü çok çalışırım. Çalıştığım için de demek ki Rabbimin verdiği bir güç var. Ee, annem küçük öldüğü için beni çok seviyordu.
Peşinden yetişemem ben.
İşte erkek olduğum için hep sırtına gezdirmiş. Dursun dursun dedi. Erken öldü. Onun ölümü de beni çok sarstı. Aklıma gelse ağlıyorum. Ağlamak değil bir şey. Herkes ağlayamaz. Gözyaşı Allah herkese nasip etmez. Bu gözyaşı işte içeriden gelen bir şey. Rabbimin verdiği. Yaş gelmeyen gözden sana sığınırım diyor Allah. İşte doymayan kalpten, yaş gelmeyen gözden, fayda vermeyen ilimden. Onun için Rabbim diyor, ya, gözlerim çok yaşlı. Genç, çok gencim. Ha şimdi yirmi sefer, otuz sefer aşağı iner bakkala çıkarım. Gecenin yarılarına kadar. Bu, bu bahçeyi hep ben el arabasından taşıdım çimleri. O yanda sera yaptım, hep taşıma toprağı. Buranın zemini taşıdı. Hala çalışırım, hiç durmam. Hiç. Eve koşarım, evde bir şey olsa gider oraya yardım ederim. Evi dışarı işi yaparım. Bir başkasının bir işi bulursa ona bir koşarak gider yardım ederim, çalışırım. Rabbimin göz, şimdi Rabbim birisini sevdirmese sevemezsin. Bir de bu gücü vermese senin beynine giden damar durursa sen çalışamazsın. Bir iş de yapamaz. Demek ki Allah'ım onu bana verdi. Bir de kendi azmin var. Azminden de hiçbir şey kurtaramaz. Ee, zamanın birinde bir isim vermeyeyim derdi ki ağam çalışmak, çalışmak, çalışmak. Çalışmadan bir şey olmaz. Üretmeden bir şey olmaz. Şimdi hazır yemeğe çok alışmıyor. Köyde bir ölene kadar yatıyorlar. Kalkıp rehberlik yapan yok, üreten yok, çalışan yok. Bizim zamanımızda beş yaşında çocuğun sorumluluğu vardı. Ya babasına azık götürdü, azık deriz yani yemek, ya da hayvanların önünde düşerdi ya da kuzuya. Şimdi öyle değil, yirmi beş yaşındakinin sorumluluğu yok. Bu dişliğimi bu çalışmama bağlıyım tabii. İşleyen demir pas tutmaz derler. Demire bu korsan durursa, bak bizim bu karşıdaki demir ve paslanmış. Çok çalışıyorum. Herkes gelip övüyor beni. Sen ne çalışkan insansın diyor. Buranın resmini çekiyor. Benden bir zevk alıyorum. Yaptığım iyi işlerden çok zevk alıyorum. Doktor da ufak tefek ilaç almayı da çok sevmem. Gidip böyle başkaları gibi torba torba bir defa da ilaç almam. Şöyle mesela bir prostattan bir rahatsızlığım var. O da yeni başladı. Önceden pek yoktu. O da pek, pek etkilemiyor. Yoksa Allah'a şükür ben hiçbir hastalığım yok.
Benim çok, çok, çok hastalığı geçirdim yani. Beş sefer ameliyat oldum. Dizlerimden, gözlerimden, apantisten, işte dizlerimde ameliyatlıyım. Gücüm pek yetmiyor. Ondan sonra amca da bana yardım ediyor beyim de işte. Allah'a şükür. Eşler birbirine çok lazım. Hele bu yaştan sonra, hani bir yaşımızdan sonra çok gözlüyorum ki acı yapsın bazı da. Hani gücüm yetmiyor, yapamıyorum.
Kadir Mevlam senden bir dileğim var. Kadir Mevlam senden bir dileğim var. Beni muhannete muhtaç eyleme, muhtaç eyleme. Beni muhannete muhtaç eyleme, muhtaç eyleme. Eğer muhannete muhtaç eylersen, kara topraklara gark eyle beni, gark eyle.
Teyzen ölürse biraz yasını çekerim tabii onun şeyini, hasretliğini. Rahmet okurum, dua ederim. E ondan sonra bilmiyorum, tek başıma kalınca evleneceğiz abi. Böyle kendime münasip bir şey bulsak. Bulmazsak ne yapacağız artık? Böyle hayat öyle devam edecek değiliz. Bazı ben ondan önce öldürürüm. Ama o evlenmez biliyorum, o bek, be, şey yapar.
Ay Allah korusun.
Tabii bu şaka, bu espri olsun diye diyorum ben. Yoksa ben hiç evlenir miyim? Onun onun şeyini, onun üzerine başka birisini getirir miyim? Evlenmem tabii canım. Mümkün değil. Çünkü çok emeği var bize. Ne de olmasa çocuğudu. Her türlü kahrımı, kardeşlerimin kahrını çekti, benim kahrımı çekti. İyi gün, kötü günde de sabretti. Sabretmese zaten bugüne gelemezdik. Şimdi belki de yuvamız dağılmıştı. Şükürler olsun, çoluğumuz çocuğumuz büyüdü. Herkes de çoluk çocuk sahibi oldu. Ve onun için asla evlenmem. Hep dua ederim. Mezarına giderim. Dua ederim. Çok da ağlamam ama dua ederim yine mezarına gittiğim zaman.
Çok ağla, ağlamam diyor. Ne yap, ne yapayım? Ağlamaz ağlamaz elini oğlum.
<laughs>
Ne yapayım? Ağlamaz.
Ben
Şimdi bana dokunmadan söyle, konuştuğun yerde ağlıyorsun. Benim mezarıma geldiğim zaman ağlamayacağım. Ağlayacağım tabii.
bakarız o gün olsun bakalım.
O gün o.
Kısmet nasıl olur bilmiyorum. Allah bilir. Şimdi bir şey desek yalan olur.
<laughs> Ya sen önce ağaç ölürsen o zaman?
Bana arkadan bol bol dua edin. Ben başka bir şey istemiyorum. Dua, dua istiyorum ben. Yok evlenmez, mümkün değil.
Yok, Allah korusun.
Bize kadının evlenmesi çok nadir olur.
Allah korusun. Allah korusun. Aklımdan bile, fikrimden bile geçirmem. Allah göstermez evliliği. Benim çocuklarım var, yeter bana.
Benim gibi ne? Sonra benim gibi bir eşi nerede bulacak evliliği?
Ne çocukları?
Vay yavrum vay vay vay.
Şimdi ama diyorum Allah'a şükür.
Şimdi çok memnun.
Allah razı olsun. Diyorum şimdi. Allah'ım uzun ömür versin. Kimselere muhtaç etmesin bizi de, cümlemizi de. Allah'ım yok gününe göstermesin. Ne onu bensiz ne de beni onsuz etmesin Allah'ım. Kimselere de muhtaç etmesin. Oğlum kızım dedirtmesin. Yatak yesir etmesin Mevlam. İkinci gün yatak, üçüncü gün toprak nasip etsin Mevlam. Kimselerin umuduna da koymaz. Evlatlar sağ olsun, evlatlarım sağ olsun. Allah'ım yerlerine, yuvalarına bağışlasın ama eş, eş daha başka.
Ölüm korkutuyor. Allah'ım hayırlı ölümler nasip etsin ya Rabbi.
Ölümden çok korkmayacaksın. Ölüm demek bir yeni başlangıçtır ama ölüme iyi hazırlanacaksın. Ölüme hazırlanmaktan sonra ölümden korksan ne olur, korkmasan ne olur? Mevlana'nın dediği gibi şeydir, abu şey, şebi arızdır. Ölüme iyi yaşa, hazırlanırsan, hayatı iyi yaşarsan, hayat da iyidir, ölüm de iyidir. Ama hayatı yaşamaz, iyi yaşamazsan yaşarken de ölürsün. Onun için ikisini bir arada yaşayacaksın. E, gayet hem oradan hem buradan hiç ölmeyecekmiş gibi bu dünyaya yarın ölecek mi öbür dünyaya hazırlanacaksın. Kul hakkına riayet edeceksin. İnsanlara saygılı olacaksın. Bunları yaparsan ölüm dediğin nedir? Ölüm orada gideceksin, daha buradaki hayatın daha rahatını yaşayacaksın. Ama amelin iyiyse, güzel yaşamışsan, demin dediğim gibi kul hakkını riayet etmişsen, insanlara faydalı olmuşsan, vatanı milleti sevmişsen, bayrağına saygılı olmuşsan o zaman ölüm nedir? Ölüm şeb-i arızdır.
Çocuklarımıza yük, yük olmadan, el ayağa düşmeden, çocuklarımız hani bizden iki şey yapmasın, kira etmesin, acizlenmesin.
Ac, acizlenmez.
Ondan korkuyoruz. Yataklara yatırmasın Mevlam. Yatakta yatmak çok çok zor.
Biraz daha yaşayayım şöyle olur. Eğer iyi yaşıyorsan uzun ömür çok iyidir. Çünkü sevap kazanırsın öbür dünyada, ama eğer iyi yaşamıyorsan o ömür zulümdür. Kısa ömür daha iyidir. Çünkü niye? Daha çok günah işlemez. Elbette diyorum. Çünkü ben Rabbime eğer dua ediyorsam, Rabbimin isteklerini yerine getiriyorsam, efendim ibadetlerimi yapıyorsam, faydalı oluyorsam uzun ömür iyidir. Ama faydalı olmuyorsam kısa ömür iyidir. Rabbimden son olarak kelime-i şehadet getireyim ölürken. Kul hakkıyla gitmeyeyim. Ondan sonra el avuca da düşmeyeyim. Çünkü el avuca düşünün sen de rahatsız olursun. Ondan sonra Allah göstermesin isyan edersin. Dersin Allah'ım bir an önce benim canımı al, o da isyandır. Çünkü Allah'ın verdiği şeye isyan ediyorsun. Bundan başka bir şey istemeyeyim. Bugüne kadar Rabbim ne dediysem onu verdi. Şurada şunu yapayım dedim. Sanki bir ay sonra benim hiç isteme, istediğimin bir katını fazla verdi. Eğer Allahu Teala'nın ipine sımsıkı sarılırsan, kalben inanırsan, güvenirsen, senin yapamadığını Rabbim her zaman için senden daha iyi yapar. Onun için Rabbime inanacaksın, güveneceksin, onun ipine sarılacaksın. En güzeli bu.